Koru başındayım arkadaşlar. Gazipaşa'nın en güzel manzarasının olduğu koru başındayım. Kerim Okur arkadaşımızın avokado bahçesinde bundan bir ay öncesinde uygulamaya başladık. Yeni dikim yapılan bir bahçe demiştik arkadaşlar bu bahçemizi de. Gelişmeleri bir kısmından görelim arkadaşlar. Hemen yanı başımdaki bitkiden. Evet, çok hızlı gelen yeni sürgünlerden dolayı renklerin böyle açık olması çok normal arkadaşlar. Hızlı büyümenin getirdiği bir rahatsızlık, iz elementi eksikliği değil bu. Bu bitkilerimizdekini de görüyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geliyor. Şimdi bir alt temele iniyorum. Hepsini de görelim arkadaşlar. Evet. Hızlı bir şekilde atağa geçtiğini net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bir ay oldu bu bitkimize. İlk uygulamaları yap, yapmaya başlayalı. İkinci uygulamayı da arkadaşlar yaklaşık bundan bir hafta önce yaptık. Şimdi şuradan bir aşağı temele ineyim ben. Yer eğimli arkadaşlar. Teras şeklinde. Zaten gözüküyor. Ve böyle yerden iniyoruz. Evet, böyle arkadaşlar yerler. Nefis bir gelişme var. Arkadaşlar bunları iz elementiyle karıştırmayalım. Çünkü iz element eksiklerinde bu parlaklığı göremezsiniz. <coughs> Dostumuz da geldi yanımıza. Evet. Normalinde tehlikeli arkadaşlar ama hayvanlar sevildiklerini bilirler. Benimle beraber korkuyu hissettirmiyorum. Sevgiyi gösteriyorum buna. Evet arkadaşlar, bahçemizin içerisinde biz can dostumuzla beraber dolaşıyoruz.
Çok hoş. Bu komşunun köpeği arkadaşlar. Kerim arkadaşımızın söylediğine göre bayağı ciddi de tehlikeli bir köpek. Ama dedim de hayvanlar kendilerini seveni çok iyi biliyorlar. Benimle beraber dolaşıyor. Arada avokadonun dibine böyle yapsa da yapacak bir şeyimiz yok. Görevini yaptı, kontrolünü yaptı arkadaşlar. Köpeğimiz gidiyor. Evet arkadaşlar, bahçemizin genel görüntüsü bu. Tabii ki e, özellikle Mart içinde, Nisan içinde dikilen bir bitkinin birdenbire gelişmesini beklemek, birazcık hızlı gelişmesini beklememek lazım ama ben bekliyorum arkadaşlar. Burada, karşıda, diğerlerinde ve bundan bir ay sonrasında da burada tüm bitkilerimizin bu bunlar gibi gölge tülünün üzerinde olacağını beraberce göreceğiz arkadaşlar. Zaten olmaya başladı, çıkmaya başladılar. Birçok aşağıdaki tünelimizde gözüküyor zaten buradan. Evet. Görüldüğü gibi bu, bu aşağıdakinde, bir aşağıdakinde arkadaşlar ta ileriye doğru tüllerin üzerinde bitkilerimizi görmeye başladık. Daha fazla bunları göreceğiz arkadaşlar ilerleyen dönemlerde. Tabii ki beraberce ben sizlere onu göstereceğim. Evet, can dost geliyor. Onunla vedalaşacağız biraz sonra.